Merhaba sevgili takipçilerim, kankalarım, sevgili değerli izleyici konuklarım. Yes! Yeni videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz sevgili değerli, sevgili değerli izleyici konuklar. Evet sevgili değerli izleyici konuklar, su gibi İngilizce konuşmayan kalmayacak diyoruz ve üçüncü bölümümüzdeyiz sevgili değerli izleyici konuklar. Sizlerle beraber çeviri yapacağımı söylemiştim ve sizlerle beraber şimdi çeviri yapıyoruz sevgili değerli izleyici konuklarım. Efendim biz gelmedik dava için, bizim işimiz sevgi için, dostun evi gönüllerdir, gönüller yapmaya geldik sevgili değerli izleyici konuklarım. Evet sevgili değerli izleyici konuklarım, lafı daha fazla uzatmadan Green Turtles, evet sevgili değerli izleyici konuklar,
Green. Turtle, turtle, turtle.
yani deniz su kaplumbağası, yeşil deniz su kaplumbağası görmüş olduğunuz gibi sevgili değerli izleyici konuklar. Şimdi teknoloji var, imkan var. İmkan varsa neyse, devamı <laughs> dördüncü bölümde. Evet sevgili değerli izleyici konuklar, Green Turtles are very large. Şimdi diyor ki yeşil deniz kaplumbağaları çok
Large.
büyüktürler, iridirler. Evet. They live in the sea and they like warm water. Denizde yaşarlar ve ılık suyu severler diyor sevgili değerli, sevgili değerli izleyici konuklar.
Plant.
Bitki, yemek, topladık.
Eat.
These turtles eat green plants in the sea. Bu kaplumbağalar denizdeki yeşil bitkileri yerler diyor ve devam ediyoruz sevgili değerli izleyici konuklar. They can grow to be bir, bir buçuk metre long, bir, bir buçuk metre uzunluğa kadar büyüyebilirler diyor. Evet ve devam ediyoruz. Tam hard itletme ünlemle noktalarken kene kadar okuyoruz. The green turtle has a hard shell. Bir cümle okuduk. Devam. The shell keeps the turtle safe. It also has strong flippers. The turtle uses its flippers to swim. It can swim up to twenty miles an hour. Şimdi the green turtle has a hard shell. Topladık.
Evet. The green turtle has a hard shell. Yeşil kaplumbağaların sert bir kabukları vardır. Şimdi shell kabuk demek.
Shell.
Burada önemli kelime bu. Önemli yeşille kaplı kelimeleri bir deftere ne yapıyormuşuz? Yazıyormuşuz sevgili değerli izleyici konuklar. Evet. Başka? Yeşil kaplumbağaların sert bir kabukları vardır. The green turtle has a hard shell. Peki devam ediyoruz. The shell keeps the turtle safe.
Keep safe.
Evet. Güvende tutmak, den korkmak değil, den korumak sevgili değerli izleyici konuklar. Keep safe, güvende tutmak, den korumak. The shell keeps the turtle safe. Keep safe, güvende tutmak, den korumak. The shell, the shell keeps the turtle safe. Evet. The shell keeps the turtle safe. Kabuk kaplumbağayı güvende tutar. Evet. It also has strong flippers. Ayrıca güçlü yüzgeçleri vardır. Hmm. Evet.
Flipper.
Flipper ne demekmiş? Yüzgeç, kol, palet demekmiş. Strong'u biliyoruz zaten.
Strong.
Güçlü, kuvvetli demekmiş ve Oxford üç bin kelimesine aitmiş. Önemli bir kelime, altını çiziyoruz. Biliyor muyuz? Biliyoruz. Diyoruz ve devam ediyoruz. The turtle uses its flippers to swim. Use kullanmak demek.
Use.
Evet. Turtle kaplumbağa demek. Peki ne kaplumbağası demek?
Turtle, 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 turtle.
Deniz su kaplumbağası demek. Evet, unutmuyoruz. Burada da resim var sevgili değerli izleyici konuklar. The turtle uses its flippers to swim. Kaplumbağa yüzerken yüzgeçlerini kullanır. Evet, devam diyoruz. It can swim up to twenty miles an hour. Saatte yirmi mil hızla yüzebilir diyor. Yani saatte yirmi mil hızla yüzebiliyormuş sevgili değerli izleyici konuklar. Ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sometimes the female turtle leaves the sea.
Bazen dişi kaplumbağa denizden ayrılır. First she goes to a beach at night. İlk olarak geceleri bir plaja gider. Evet. Next she digs a hole in the sand. Ardından kumda bir çukur kazar.
Lay.
Evet. Then she lays many eggs there. Sonra oraya birçok yumurta bırakır. After she goes back into the sea. Ne demekmiş? Daha sonra tekrar denize girer demekmiş sevgili değerli izleyici konuklar. Evet.
Hatch.
Hatch çıkmak, büyümek, yumurtadan çıkmak demek.
Lay.
Ten weeks later the eggs hatch. on haftada sonra yumurtaları çatlar. Evet. on hafta sonra yumurtalar çatlar. Ten weeks later the eggs hatch. Tiny, minik, ufacık demek.
Tiny. To be born.
Doğmak demek, to be born biliyoruz. Many tiny turtles are born. Birçok mini kaplumbağa doğar dedikten sonra they all run into the sea and swim away.
Beach.
Hepsi denize koşar ve yüzerek uzaklaşırlar diyerek Green Turtles, yani yeşil deniz kaplumbağaları hikayemizin sonuna denk geliyoruz sevgili değerli izleyici konuklar. Evet, kolay olmasına rağmen biraz e, ses senfonimizi yormak istedim, baskın çıkarmak istedim videoda. Bu bakımdan e, biraz yordu mu diyecek olursanız evet. A bir seviyesi. Ama benim seviyem C bir C iki, onu da söyleyeyim. Ee, zorlanmadım ama ses senfonimi sizler için baskın kılmaya bakıyorum bu seride olabildiğince sevgili değerli izleyici konuklar. Evet sevgili değerli izleyici konuklar, umarım beğendiğiniz bir bölüm olmuştur. Yes! Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Selam ve dua ile kalın.